Merhabalar dostlar, ben Kerem. Bugün sizlerle yeni bir senaryo tanıtımıyla karşınızdayım dostlar. 1919 senaryosu AoC2 Türkiye topluluğunun eski modder gruplarından Mod of Civilizations TR'nin kurucusu ve AoC2 Modding TR modder grubunun üyesi İyi Unal ve onun kardeşi Esat tarafından tasarlandı. Gerçekten o yılın havasını oyuna çok güzel bir şekilde yansıtan bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Ben de bayağı uzun bir süre bu senaryoyu oynadım. Önceden çok daha fazla oynardım hatta. Bilgisayar almadan önce falan telefonda çok sarardı. Güzel bir senaryo abi. Daha çok Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'na biraz daha odaklanmış bir senaryo. Ayrıca senaryoda 27 adet event bulunuyor. Türkiye'ye odaklanmış dememin sebebi de şu: eventlerin birçoğu Türkiye üzerine, yani Türkiye'yi düşmanlardan kurtarmak üzerine kurulu. Fakat tabii ki diğer ülkelere de gelen eventler yine bulunuyor. Peki o yılın havasını yansıtan bir senaryo diyerek ne demek istedim? Yani o yılın içinde barındırdığı iç savaşları, özerk devletleri vesaire içermesi gerçekten modu çok daha güzel bir hale getiriyor. Senaryoyu çok daha güzel bir hale getiriyor. Mesela abi 1919 yılında işte Türkiye Kurtuluş Savaşı Osmanlı İmparatorluğu olarak geçiyor. Sonradan Cumhuriyeti kuruyorsunuz eventlerle, gerçekten güzel. İşte Rusya'da mesela iç savaş var komünistler ve krallık yanları arasında. Alman İmparatorluğu'nda böyle küçük devletçikler kurulmuş. Yani daha doğrusu İtalya'nın toprakları var burada. Sarbasin adında bir yine özerk devlet var. Bu kimin vasalı diye bakacağım biz. Sarbasin. Fransa'nın vasalı olarak geçiyor tabii oyunda. Buralarda işte Fransa Birleşik Krallık hakimiyetleri falan. Şimdi ben şöyle kısaca bir haritayı size gösterdiysem eğer abi hemen eventleri de bir göstermek istiyorum. Eventlere geçmeden önce abi bazı Afrika kıtasındaki bazı ülkeler biliyorsunuz bu dönem sömürge dönemi. Fakat bazı ülkeleri şöyle Fransız Cezayir'i adı altında Fransa'ya bağlı hale getirerek yapmış mesela senaryonun yapımcısı. Bu da tabii ki güzel bir detay, güzel detaylardan bir tanesi. Hemen geri diyorum, editöre giriyorum, bir senaryo yarat ve 1919'a girip sizlere eventleri de göstermeye başlıyorum dostlar. Olayları ayarla diyoruz ve gördüğünüz üzere abi burada 27 adet event bulunmakta. İşte Amasya Meeting, Sovyetler Birliği'nin zaferi, Weimar Cumhuriyeti. Bunun gibi abi birçok daha eventler bulunmakta. Oynarken gerçekten o yılda oynadığınızı hissedeceğinizi düşünüyorum. Zira ben oynadım ve o yılda oynadığımı hissettim. Bu senaryo için de Iesth ve kardeşi Esad'a teşekkür ediyoruz dostlar. Videoyu da dilerseniz burada bitirelim. Açıklamada hemen Drive linkini vereceğim. Çok kolay bir şekilde senaryoyu indirebilirsiniz. Eğer kurulumda sıkıntı yaşarsanız yorumlardan belirtin. Yüksek ihtimalle yaşamayacaksınızdır ama yorumlardan belirtin, bir kurulum videosu da çekebiliriz ayrıca dostlar. Videoyu da artık burada bitirelim. Açıklamadan Discord grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizleri takip edebilir ve ByNoGame sitesinden bizlere minimum 3 TL tutarında bağışta bulunabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.